Senin işin yoktur yani. Sen onlar, çünkü eğer onlar iman etmiş olsalardı zaten dinlerini parça parça ayırmazdılar. Sana iman edecekti. Çünkü son peygamber geleceğine dair kitaplarından kayıtlıydı. İsmi Ahmet diye geçiyordu. Tamam mı? Madem ki onlar sana iman etmiyorlar da aralarından da birlikleri ayırmışlar, parçalanmışlar. Onlardan senin işin yok onlar. Ya onların hesabı Allah'a kalmıştır.
Şimdi tamam da biz bu ayeti bize nazil olduğuna inanıyoruz.
Muhammed,
Bize emrettiğine inanıyoruz. Bize vahyedildiğine inanıyoruz. Biz de bu ayetlere uymak zorunda kaldığımıza söz veriyoruz. Rabbim senin dinin İslam'dır.
Aman.
Senin kitabın Kur'an'dır. Senin dinin kaynağı Kur'an'dır. Bu Kur'an kaynağından başka bir kaynakları ben kabul etmiyorum. Benim bütün emir ve hükümleri gerçek kaynağı, katıksız kaynağı, saf temiz kaynağı senin Kur'an'ından alacağıma söz veriyorum diye ben bu ayeti kendime vahyolunduğuna iman ediyorum.
Aynen. Tamam. Şimdi mezheplere gelelim.
şimdi
Şimdi nasıl bu mezhepler o ayetle o mezhepler nasıl ayetlere bağlanıyor ona bir bakalım.
Şimdi bir burada mezhepler geçiyor. Burada mezhepler zaten bir burada geçmez.
biz Muhammed'e bir hoş geldin.
Muhammed hoş geldin Muhammed.
Muhammed Nazım Özalp hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ali İmran 103'ü açalım o zaman.
Sağ olun. Nasılsınız? İyi?
Ali İmran 103'ü açalım.
Bir dakika hocam, bir dakika.
Hocam,
Hocam bir dakika. Hocam aynı surenin 153 154 ne diyor? 155 153 aynı surede.
hocam size bir öneri yapabilir miyim?
Buyurun.
Hı. Hocam Kur'an'ın ayetlerini okurken, Kur'an'ın ayetlerine anlam verirken ayetler arasındaki münasebeti çok iyi bir şekilde bilmemiz lazım. Hangi ayetin hangi makamdan geldiğine çok iyi bilmemiz lazım. Çünkü bizim ile Allah arasındaki irtibat sadece kesret alemi, ef'al alemi ile alakalı değil, aynı zamanda sıfat alemi ile alakalı, esma alemi ile alakalı, zat alemi ile alakalı dört mertebeden bizlere ayetler geliyor.
Evet.
Zat alemi ile alakalı gelen mertebeye baktığımızda tümü birinci tekil şahıs zamiriyle Allahu Teala bizlere hitap ediyor. Çoğul olarak hitap eden, mesela biz bunu yaptık dediğinde ise sıfat alemiyle veya esma alemiyle veya ef'al alemiyle bizimle irtibatta olan ayetler. İşte bu ayetlerin hangisinin nerede geldiğini bilmezsek, öylesine düz mantık anlam verirsek birçok inceliği kaçırmış oluruz. Mesela işte Size ayetler indikten sonra, din indikten sonra fırkalara ayrılmayın diyor. Fırkalara ayrılmak bir konu hakkında bir görüş beyan etmek değildir ki. Mesela İmam-ı Şafii ile İmam-ı Hanefi'nin birisi işte abdesti şu bozar, diğeri şu bozar demesi bir tefrika değil. Bu bir zenginliktir bizim için. Tefrika eline silahı alıp kavga etmektir. Eğer sen karşı tarafı kavga edersen bu tefrikadır. Biz burada benim görüşüm bu. Ben bunu anlıyorum. Sen diyorsun benim görüşüm bu, ben de bunu anlıyorum.
Evet. Evet, kavga etmiyoruz. Evet.
Bu yok.
Muhammed, Muhammed.
Dinle.
Çok güzel söyledin.
Anlatayım da. Bak
Çok güzel.
Dur biraz Muhammed anlasın, dur Muhammed anlasın, kendini ifade etsin
şimdi
Muhammed.
sonra siz devam edin.
Muhammed, konuyu anladık.
şimdi tefrika İlyas abim dinle ama. Şimdi tefrika sen kendine bir parti gibi, bir hizip gibi hizipleniyorsun. Karşı tarafta öyle hizipleniyor. Kavgayı mesela iki tane parti gibi. İşte siyasetteki iki parti gibi. O kendi yolunu tutuyor, diğeri kendi yolunu tutuyor. Karşılıklı dövüş yapıyorlar. O değil işte. Tefrika yani Allah'ın bahsettiği tefrika bu şekilde dinde tefrika koymaktır. Oysa mezhepler tefrika yapmamış ki. Bak işte İmam-ı Hanefi, İmam-ı Şafii birbirlerinin hocası, öğrencisi. Bunlar bir tefrika yapmamışlar ki. İmam-ı Hanefi'ye bak, sahabeleri gören bir zat. Birçok sahabeyle görüşen bir zat. Tabiinlerdendir. Hani diyorlar ya, uyduruyorlar bir de. İşte hadisler peygamberden 200 yıl sonra oldu mesela. Hayır. Hayır. Sahabeler zaten Allah'ın dinini canlarıyla, kanlarıyla, mallarıyla resmetmişlerdi. Resmetmişlerdi ya. Her şeyleri ortaya koymuşlardı. Tabiinler de öyle. Tabiinler de öyle. Etba tabiin de öyle. Baktılar ki İslamiyet gitgide hani bize doğru geliyor ya, artık o ışıktan, o sonsuz Nuri Muhammedi'nin temsilcisi Peygamber Efendimiz'den uzaklaşma oluyor ya. Bu defa o zamanki alimler ne dediler? Nesilden nesile aktarılarak gelen canı pahasına bu dine sahip çıkan insanların, peygamberin sözlerini ne yapalım? Biz kayıt altına alalım. Sonraki nesillere sağlam bir şekilde ulaşsın diye. İşte Buhari de öyle, Müslim de öyle, Tirmizi de öyle, Ebu Davud da öyle. Tüm bu hadisleri nakleden büyük alimler peygamberden gelen sözlerin kaybolmaması için bunu kaleme aldılar. Biz kalkıp da onlara ihanet edersek, onlara hakaret edersek, peygamberin tefsirini devre dışı edersek, Kur'an'ın ayetlerini asla anlayamayız. Salat denilen günlük ritüeller, 5 vakit ritüel Peygamber Efendimiz'den günümüze uygulanarak gelmiştir.
Ezan-ı Muhammedi Bilal-i Habeşi'den günümüze uygulanarak gelmiştir. Babadan çocuğa, babadan çocuğa uygulanarak gelmiştir. O atanızın dinine uymayın denilen ayetler o kafirler için gelen ayetlerdir. Müşrikler için gelen ayetlerdir. Biz Müslümanlar için değil. Biz babamızdan öğrendik değil mi? Babamız babasından öğrendi. O babasından öğrendi. O hocasından derken bu silsile peygambere kadar gidiyor. Biz kalkıp babamıza söylesek işte müşrikti. Müşrikler için inen ayetleri, müşriklerin makamı için inen ayetleri kalkıp bir Müslüman nesil için kullanırsak bu bizim için facia olur. Yani lütfen yani bu şekilde davranmayın. Babamın dini, atamın dini. Ya tabii ki ben atamın dini üzereyim. Tabii ki ben babamın dini üzereyim.
Bir dakika.
Babam Müslüman, atam Müslüman.
Dur bir dakika. Tamam.
Mesela ben sayıyorum.
Senin babana bir şey demiyorum. Bir dakika. Dur bir dakika. Muhammed bir dakika. Anladım.
Hocam bir saniye.
Muhammed bir dakika.
8.
Araya gireceğim.
Hocam bir saniye ben bitireyim hemen sana vereyim.
Muhammed sen bir dakika.
Bak hocam.
Senin baban bir dakika. Senin baban iyi biliyormuş.
Ama bak sözüm
Bir dakika Muhammed. Bir dakika
8.
İlyas Bey bir
dedeme
bitirmeyeceğim.
dakika. İlyas Bey bir dakika bekle.
lütfen ama lütfen ama bunu da bitireyim.
İlyas Bey bir bekle. Bekle.
Bunu bitireyim istiyorum. 8. dedeme kadar, bak 8. dedeme kadar hepsi kayıtlıdır. Hepsi babamın yanında kayıtlıdır. Hepsi hocaydılar. Hepsi alimdiler. Hepsi medrese mezunuydular ve Allah'ın dinini insanlara anlatan zincir idiler. Ben şimdi kalksam desem ki babamın dinine atalar dini, babamın yolunu terk etsem ki onlar da bu silsileyle hocalarından öğrendiler günümüze kadar. Bunu terk edersek büyük bir ihanetin içine girmiş oluruz. Dini İslami mubine ihanetin dışında bir şey vermiş olamayız. Çok iyi dikkat edelim, tamam mı?
Şimdi ben bir cevap verebilir miyim kısaca?
Konuşma.
Ben araya girdim ya.
Buyurun.
Özür dilerim. Şimdi söyleyeceğim. Arkadaşım benim dedemin, babamın babasının okuma yazması yok. Benim babam askerde öğrenmiş. Hiçbir Kur'an kursuna bir yere gitmemiş.
Hocam, bunu da anlatayım hocam.
İlyas Bey öyle bir cevap olmaz. İlyas Bey öyle bir cevap olmaz.
Bak,
Lütfen. Müsaade eder misiniz?
bunu anlatayım size lütfen. Bakın sahabelere bakın.
Gerçeği söylüyorum ben.
Hocam, ama burada parantez açmamız lazım.
Bir dakika.
Sahabelere bakın. Hangi sahabe hangi okulu okudu? 124 bin tane sahabe peygamberin veda hutbesinde onu dinledi. Hangisi kaç tane üniversite bitirdi? Okuma yazması dahi yoktu ama bunlar irfan ehliydiler. Peygamberden aldıklarını hayatlarına tatbik ettiler. İrfan ehliydiler. İrfan ehli olmak ayrıdır. Gidip okulda ritüel dersleri okumak ayrıdır. O ayrıdır, o ayrıdır. Bunu karıştırmayalım. Dedelerimiz, atalarımız eminim ki bizden daha çok dindardılar. Bizden daha çok takvadılar. Allah'tan korkuları kalplerini titretiyordu. Bizim hepsi naylon olmuş. Hani gerçekten hani Allah'ın adı anılınca hangimizin kalbi tir tir titriyor? Sizin titriyor mu İlyas abim? Sizin titriyor mu ezber bozan her neyse adınız? Sizin kalbiniz titriyor mu Allah deyince? Titriyorum ya.
Ağzınızdan yanık ciğer kokusu geliyor mu? Hangimiz bu dini İslam Mübin'in bu hakikati için yanıyoruz? Öylesine konuşup duruyoruz. Hayır, bu değil. Din bu değil. Dini anlatmak bu değil. Hizmet bu değil. Atalarının yolunu terk et değil. Değil, değil. Yanlış yolda ilerliyorsunuz. Vallahi ben bazen yayınlarınızı izliyorum. Çok üzülüyorum. Böyle yorum yazıyorum ama üzülerek yazıyorum. Lütfen ya. Biraz mantıklı konuşun ya. Ya bu küffarın ekmeklerine siz de yağ sürmeyin bari ya.
Tamam.
Lütfen ama.
Şimdi ben mantıklı bir cevap vereceğim size arkadaşım.
Söyle.
İlyas Bey, müsaade edin.
Hadi
Şimdi biz ne peygamberi reddediyoruz, ne onun hadislerini reddediyoruz, ne de bizden önceki, atalarımızdan önceki alimleri, ülemaları reddediyoruz.
Tamam. Buyurun.
Kesinlikle. Ancak
Ata dini diyorsun.
bir dakika.
Ata dini diyorsun. Hadis kabul etmiyorsun.
Arkadaşım,
Ne anladık?
bir saniye. Ben sana şimdi ata dinini tarif edeceğim mesela.
Söyle. Söyle hadi söyle. Ata dini söyle.
Levleke levlek ve ma halaktul evlak.
Aynen
Bu ayet mi, hadis mi?
Şeriftir, kutsi hadistir.
Bu ayet mi, hadis mi?
Aynen öyle.
Buyur.
Hadisi kutsidir. Bak şimdi sana anlatayım.
Bir saniye, bir dakika. Bak biz sizi dinledik. Bir saniye. Arkadaşım bir saniye. Biz sizi dinledik.
Soru sordum. Hoca bir soru sordum. O soruyu cevaplayayım.
Kur'an-ı Kerim ama sözümü kestikten sonra olmaz. Biz sizi dinledik.
Hadi, hadi söyle.
Ben sizi sabırla dinledim. Notumu aldım. Şimdi cevap veriyorum.
Tamam.
Siz niye
Tekrar yine konuşursun Muhammed.
Ben
Muhammed.
seni dinliyorum.
Muhammed tekrar konuşursun.
levleke levlek ve ma halaktul evlak.
Tamam.
Bu ayet mi? Hadis mi?
Eflak, eflak.
Bu hadisi kutsi.
Kaynağı nerede?
Hadisi kutsi.
Kutsi.
Hadisi kutsi.
Kutsi ne demek? Kutsi ne demek?
Ha, onu anlatayım sana. Kutsi hadis sözü yani ağızdan çıkış sözü peygambere ait, mahiyeti Allah'a ait. Peygamber direkt Allah'tan naklediyor.
O nasıl oluyor?
Ha, yani Allah'ınla peygamberin ortaklaşa, şirketleşe kurdukları, aldıkları bir karar.
Bak peygamber Allah'tan
Öyle mi?
öyle değil. Peygamber Allah'tan naklediyor. Allah'tan naklediyor. Buna hadis-i kutsi söyleniyor. Lafız peygambere ait.
Allah'tan nakletmek ne demek? Nakletmek ne demek?
Bize anlatmak.
<coughs> Ayana. Bak.
Kimden naklediyor? Kimden naklediyor?
Ya bırak.
Bu
Hocam
Allah'tan
Kur'an-ı Kerim, Kur'an-ı Kerim'in tamamı Allah'tan peygamber üzeriyle bize nakil değil midir?
evet. Bak. O değil, öyle değildir.
Bir dakika.
Hayır öyle değil.
Bir dakika. Naklediyorsa Kur'an, bak din, nakil dini değildir, akıl dinidir.
Öyle değil işte. Öyle. Öyle.
Din nakil dini değildir, akıl dinidir.
Öyle değil.
Akıl etmez misiniz?
Bakın.
Kur'an-ı Kerim'de, arkadaşım durmuyorsunuz ki. Kur'an-ı Kerim'de hiçbir ayette nakleder misiniz, nakletmiyor musunuz diyor mu?
Ama ama
Akleder misiniz, akletmez misiniz diyor.
olay
Ne kadar az düşünürsünüz diyor. Dinimiz akıl dinidir, nakil dini değil bir.
her biri ayrıdır.
Levleke, levlek ve ma halaktul evlek, bu bir Arapça edikudu sözüdür. Ne Kur'an'da vardır, ne hadiste vardır.
Ya
Allah kainatı peygamberin yüzü suyu hürmetine yaratmış lafı safsatası yalandır.
onu
Peygamberi ilahlaştırmaktır. Peygamberi Rableştirmektir. Siz peygamberi Allah'tan çok seviyorsunuz. Bakara suresinin 167, 165.
öyle değil mi?
ayetini okursanız bunu daha iyi anlarsınız.
Bildiğini okuyorsun.
Şimdi müsaadeniz var mı burada?
Ha ne aleme değil işte. Buyur hocam.
Ben bir ayet okuyacağım inşallah. Bakalım görüşünüz ne olacak?
Tamam.
O zaman
Bismillahirrahmanirrahim. Allahu nuru semavati vel ard.
Nuru semavati vel ardı mesela nuru kemişkati fiha misbah. Okumana gerek yok.
Tamam. Tamam. Şimdi ben
Ben bunu internet sitemde açıklamışım.
Allah'ın nuru.
Oradan bakabilirsin.
bırakın mübarek.
Yok.
Ve izâ qara'tel Kur'âne festemi'u leh. Bak Kur'an okunduğu zaman diyor Kur'an'ı dinleyin. Ben burada Kur'an okuyorum, siz Kur'an'ı kesiyorsunuz.
Tamam, ben de okudum. Ben de okudum.
Olmuyor ki.
Dinlemeyi bırak. Okudum, okudum.
teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Okudum.
Neyse ben vazgeçtim.
Ben diyorum ki
Yok, vazgeçme.
sizin hadis dediğiniz söz.
Vazgeçme dediğine teşekkür ediyorum.
Bırak bırak hoca Kur'an ayeti okusun ama.
Sen ya, arkadaşım dağıtmayın ya. Bir dakika.
Bırak hoca ayet. Bırak hoca ayeti okusun. Sus sen hocam sen ya konuşuyorsun makine gibi ya.
Hadis dediğiniz söz okuyacak ayeti. Hadis dediğiniz söz Kur'an-ı Kerim'in kendisi değil mi?
Hayır. Hayır. Öyle değil. Öyle değil.
Ahsenel hadis Allah'ın sözünden daha doğru söz kimin olabilir?
Öyle değil. Ayrıdır. Bak o ayrı. Onun makamı ayrıdır. Sen makamları karıştırıyorsun. Makamları
Peygamber kendi, bir saniye arkadaşım müsaade edin. Peygamber kendi kafasına göre hüküm verir mi?
hayır. Değil.
Şimdi
Öyle değil. Değil ha. Öyle değil. Sana bir
Peygamber kendi kafasına göre hüküm verir mi?
ben bir saniye söyleyeyim.
Peki hocam, dur ezber bozana bir soru sonra.
Müsaadeniz var mı?
Hocam ezber bozana bir soru sorayım.
Ya arkadaşım ben sorun bitmedi ki.
Hocam sana bir soru soracağım.
Ona cevap alamıyorum.
Hocam sana bir soru soracağım.
Peygamber kendi kafasına göre hüküm verir mi?
Lütfen, hocam lütfen dinle ve bana cevap ver. Peygamber Efendimiz daha önce Kabe'ye dönmeden önce Mescid-i Aksa'ya dönüyordu ve namaz kılıyordu. Değil mi? Dönüp namaz kılıyordu. Sonra ayet geldi. Dedi ki Mescid-i Haram'a, Beyt'e dönün dedi. Peki Mescid-i Aksa'ya dön namaz kıl diye bir ayet var mı? Bana Kur'an'da bir ayet göster. Bir ayet göster.
Arkadaşım fevellü ve vechhe şadrel mescidel haram.
Bir ayet göster bana peygamberim sen Kuds'a dön namaz kıl diye bir ayet göster bana.
Bir ayet istiyorum.
İlyas Bey.
Yoktur.
Önceden Mescid-i Aksa'ya dönüyor diye bir ayet var mı? Önceden sen Mescid-i Aksa'ya
Hocam bir ayet istiyorum.
Bir dakika.
dönüyordun diye bir ayet var mı?
Mescide bak
Evet var.
Abi ben
ben
Evet var.
müsaadenizle
dinliyorum.
Niye var?
tek bir şey söyleyeceğim. Tek bir şey.
Ayeti okuyorum. Ayeti.
Hocam bir saniye rica ediyorum.
Ayeti okuyorum.
Var.
Bir saniye.
Ayeti. Bir dakika arkadaş.
Hocam var. Hocam ayet var.
Bir dakika.
Ayet diyor ki فَوَلِّ وَجْهَكَ شَطْرَ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ. Mescid-i Haram'a diyor namaz kıl diyor. Peki mescid
Peki Mescid-i Aksa'ya döndüğüne dair bir ayet var mı?
var işte. Var işte Mescid-i Haram'a dön
Nerede yazıyor?
Bir dakika. Bir dakika.
namaz kıl var.
Şimdi bu arkadaşım benim sorduğum soruyla senin bu konuya girmenin ne alakası var?
Hocam olayı rayından bakarak.
Ben diyorum ki hadis dediğimiz sözler,
Hayır. Hayır.
peygambere ait olduğuna garantiniz var mı? Deliliniz var mı?
Tabii ki var. Kur'an-ı Kerim'de yer alıyor. Kur'an-ı Kerim'de yer alan ayetlerin tümü dur lan.
Peki.
Dur lan. Kur'an-ı Kerim'de yer alan ayetlerin tümü Allah.
Ya şimdi ben bir hadis söylerim. Hadis söylerim. Peygamberin söylediği, dediği, iddia ettikleri bir hadisi söylerim. Ne yazık ki Türk aile yapısına uygun değil.
Hadi söyle, söyle bakalım. Söyle bakalım.
Peygamberin 40 erkek gücü, kuvveti var olduğunu söylüyorlar. Bu doğru mu?
Ya bu zayıf hadisi.
Doğru olan doğru hocam.
O zayıftır. O bizi ilgilendirmez.
Ha, zayıf ne diyorsun peki?
Zaten bir saniye.
Hadise zayıf ne diyorsun?
Doğru. Hayır
Zayıf ne
Bir saniye.
hocam.
diyorsun peki? Madem hadis doğruysa zayıf ne diyorsun?
Galiba.
Hocam doğru.
Baba yani itibar edilmez ya.
Demek ki sahtesi de varmış. Demek ki hadisin sahtesi de varmış.
Bir saniye.
Kabul ediyorsunuz.
Bak kardeşler.
Ne?
Biz bu sahteleri elemeye çalışıyoruz.
Müsaadeniz var mı? Müsaadeniz var mı?
İnkar etmiyoruz.
Müsaadeniz var mı?
Yalanları elemeye çalışıyoruz. Burada algı yapmayınız.
Müsaadeniz var mı?
Biz çok doğru bilinen yanlışları temizlemeye çalışıyoruz.
Tümünü reddeden
Biz hadis Kur'an'dır.
çok güzel.
Peygamberin sözleri Kur'an'a dayalıysa sahihtir.
Kur'an değildir. Kur'an değildir.
Kur'an'dan referans alıyorsa doğrudur.
Kur'an değildir.
Kur'an'dan referansı değilse dedikodudur, yalandır, iftiradır.
Kur'an Allah. Ayet Allah'ın sözüdür. Hadis değildir. Kutsi hadisler manası Allah'a aittir. Sözü peygambere aittir. Peygamber Efendimizin hayatındaki Kur'an tefsirleri ise hadis
Peki kutsi kelimesi ne zaman kullanıldı? İslam dininde kutsi kelimesi ne zaman kullanıldı?
kutsi
Hocam,
Veyahut da hadisi şerif kelimesi, şerif.
kelimesi
Şerif kelimesi ne
<laughs>
Allah.
zaman kullanıldı?
hocalarım, 3 tane hocasınız. Bana bir dakika izin verin.
Bir dakika. Kutsi kelimesiyle şerif kelimesi peygamberin döneminde var mıydı?
Ha. Ah.
Bunu söyleyin.
Ah.
Şimdi ben müsaade istedim, vermediniz.
Tamam buyurun.
Tamam hocam söyle.
Bu da sizin. Buyurun.
O Nur suresindeki o ayetin anlamını verebilir misiniz?
Siz buyurun, siz buyurun.
Veysel Karani.
Ben sizin hakkınızı aldım. Kusura bakmayın.
Veysel Karani Peygamber Efendimiz'i bir an gördü.
Tamam, bu orada dursun.
Ona iman etmiştir.
Bak bir başka ayet şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Ve izâ tenâzâtum fi şeyin ferudduhu ilallahi ve rasûlih. Bu ayet Diyor bir şeyden anlaşmazlığa düşerseniz o hükmü Allah'a derken Allah'ın kitabına ve Rasulihi, bak ve Rasulihi ve atife koymuş oraya.
Tamam.
Nasıl Allah'ın kitabına götürürseniz peygambere de götürün.
Aynen.
Peki burada peygambere götüreceğimiz bu söz ne olacak?
Tabii.
Kur'ansa Kur'an zaten önde açıkladı. Ya bu söz nedir o zaman? Bu ayet söyledim.
Evet, ayet söyle. Aferin. Aynen öyle hocam. Hocam temel maksat Peygamber Efendimizin muhabbetini, sevgisini, sevdasını devre dışı etmek. Sevgisini, sevdasını devre dışı ettikten sonra kuru bir lafızla efendime söyleyeyim ki Kur'an'a mana çıkar. Yok öyle bir şey ya. O zaman o peygamber öyle bir şey yok ya.
Yok öyle bir şey yok. Ya diyor peygamber zaten biliyorsun peygamber aleyhisselam diyor Kur'an kadar bana ilham değinmiş.
Ya aynen öyle hocam. Aynen.
Bak vahiy üç kısımdır. Önceki peygamberlere gelen bütün vahiy bizim peygamberimize gelmiş. Son peygamberdir ya.
Ya.
Aha, önceki kitap 100 tane suhufundur, 3 tane kitabın hükmü şu anda Kur'an'dadır, son kitaptır ya.
Hı.
Öyleyse peygamber önceki peygamberlerin şahitlik yapacağına, Kur'an'da önceki kitaplara şahitlik edeceğine, peki bu peygamberin bu ümmete kim şahitlik edecek? Bir şey lazımdır orada.
Ve ulul emri minkum.
İşte Peygamber aleyhissalatü vesselam 23 yıl boyunca tebliğ yapmış. Sadece sadece Kur'an'da mı söylemiş? Yok.
Ya.
Komşuluk hakkı varmış, ev halkı varmış, akrabalık varmış, ziyaret varmış, hastalık varmış, defin varmış. Ne bileyim yani 24, 23 yıl bir hayat meseledir. Eğer bütün onların yaptıkları ve sahabelerin yaptıkları kitapların içinde yazılmış olsaydı binlerce Kur'an olması gerekirdi. Zaten biz bir tane idare etmiyoruz.
Ya.
İlyas Hoca öyle değil yani. Peygamber
Hatice aslında
Şimdi ben
aleyhissalatu vesselam bir saniye. Bak şimdi bir dakika bitireyim.
Hatice canlı yayından atıldı ya. Ha söyle.
Ayet dedik. Hükmü Allah'a götürecek. Tamam. Bu anlaşıldı. Allah'ın kitabıdır. Kur'an-ı Kerim'dir. E peki orada niye atfen diyor ve Rasulihi? Resul'e götürün. Eğer Kur'an'da bulamadığınız bir noktayı mutlaka sünnete bulacaksınız demek istemiştir.
Ve devamı var hocam. Ve ulul emri minkum.
Tabi, tabi.
Sizden olan ulul emri diyor.
Devamı da var. Ve ulul emri minkum peygamber de ortada kalkacak.
Ya.
İnneke meyyitun ve innehum meyyitun. Sen de öleceksin ya Muhammed.
Ya.
Onlar da ölecek değil mi? Başka bir ayette Muhammed ölürse
sen de öleceksin. Onları ben Kur'an'dan imtihan edeceğim diyor. Kur'an ölmeyecek diyor.
ya bak burada bir mesaj veriyor. Muhammed ölecek aranızda çıkacaktır.
İşte sen öleceksin ama diyor. Kur'an ölmeyecek diyor.
Bir saniye ya.
Önce dinle. Yani burada anlaşılıyor Peygamber aleyhissalatü vesselam görevi bitince vefat edecek.
Dinledim.
Ondan sonra kıyamete kadar imanlı insanlar yeryüzünden olacak.
Evet.
Peki peygamber gitti diye bu din sahipsiz mi kalacak? Ve ulul emri minkum.
Yok. Allah dinini, Allah'ın gücü yok mu da dinini sahipsiz bırakacakmış?
Saniye.
Allah dinini bir Kur'an'a mı emanet etti? Bir kuluna mı emanet etti? Kulu ölürse dini ölür mü Allah'ın? Allah'ın kitabı ölmez.
Sen niye havasında konuşuyorsun? Ben ayetten açıklıyorum. Sen de ayetten bana mana ver.
Ben de ayetten açıklıyorum.
Bak diyor ki
Sen öleceksin diyor. Onları ben Kur'an'dan imtihan edeceğim diyor. Sen öleceksin diyor.
Hocam bu oğlun emri minkum ayet var ya.
ve ulul emri minkum.
Ayeti dinleyin hocam ya.
Bak sizin gibi iman eden amirlerinize de itaat edin. Burada üç tane bağlantı birbirine bağlıdır. Peki bu ulul emri peygamber de gitmiş aleyhisselatü vesselam. O ulul emri kimdir? Bu ulul emri kimdir? Kime uyacağız? Hadi söyle.
Aha, içimizdeki sahih iman sahibi olan
Şuna uyacağız. Okuyayım.
İşte
Bir dakika.
alimlerimize.
fakih insanlar, alim.
Sorduysan cevap vereyim. Bir dakika. Ben nasıl anladım? Onu söyleyeyim. En'am suresi 153.
Söyle.
İşte bu benim dosdoğru yolumdur,
Tamam.
Ya ezber hoca peki sünnet demirdi o zaman neye peygambere neyi götüreceğiz?
mezhebimdir.
Hadi söyle o zaman siz söyleyin.
Neye götüreceğiz? Aynen öyle.
Ya işte söylediniz, ayet okunurken susun dedin ya.
Neye? Hadi söyle.
En'am suresi 153. İşte bu benim dosdoğru mezhebimdir, yolumdur.
Tamam.
Ya Rabbil Alemin mazın ya Kudu sabrı.
Uyun. Başka yollara, başka mezheplere uymayın. Yoksa o mezhepler sizi parça parça edip onun yolundan, mezhebinden ayırır.
Ya hakikaten bilgisizlere karşı deme meseledir ya.
İşte size bunları Allah sakınırsınız diye emretti. Sonra iyilik yapanlara nimetimi tamamlamak ve her şeyi açıklamak, hidayet ve rahmet indirmek için Musa'ya kitabı verdik ki Rablerinin huzuruna varacaklarına inansınlar. Bu da bizim indirdiğimiz, bu da bizim indirdiğimiz, bu da bizim 155.
Hocam İlyas abim. İlyas abi biraz zikir oku, zikir.
155. Bu da bizim indirdiğimiz bereket kaynağı bir kitaptır.
Biraz salavat ver, biraz zikir oku. İnşallah.
Elf elf salatu ve elf elf selam aleyke ya Resulallah.
Artık ona uyun. Ve Allah'a karşı gelmekten sakının ki size merhamet edilsin.
Madem Rabita fayte Elyas. <laughs>
İlyas abi biraz zikir okuyun, zikir. Bir tesbih al, biraz zikir okuyun.
Zikir et, zikir kalbini aç.
Biraz salavat verin.
Fezkuruni ezkurkum veşkuruni ve la tekfurun.
Biraz zikir okuyun, biraz salavat verin Peygamber Efendimiz'e.
Yusebbihu lillahi ma fis semavati ve ma fil ard. İnna Allaha
O boncuk, bir dakika. O boncuk var ya, şöyle büyük oldu mu 3 tane yerine geçerdi.
Evet. Evet.
Senin elindekini biz çocukken kırardık, bilye oynardık. Katır boncuğu vardı büyük büyük mavi. Onları biz koyduğumuz zaman
Çok maksat. <laughs> Maksat sayma sayma.
O küçük tesbihlerden 3 tane koyurlardı.
Bak. Bak. İlyas abi.
Biz onları oynardık.
Günde dinle lo. Günde 200 defa la ilahe illallah oku. En az 200 defa. Sonra her namazdan sonra peygamberin tavsiyesi olan aleyhisselam salavat, tesbihatı oku. Sonra günlük 100 tane salavat oku. İbrahim'e salavatı, özellikle İbrahim'e salavatı. Kemal Saleyte salavatını oku. Ondan sonra benim sitemde zikir tasnifleri var. Siteme bakın. Muhammednazim.com. Orada zikirler bölümünde zikirlere bakın. Orada zikir, gündelik zikirlere kendinize bir plan yapın. Zikir okuyun. İnşallah kalbiniz çok güzel bir şekilde uyanır. İyi niyetlisiniz ama bu işte ne bileyim mealcilere takılmışsınız. Bir türlü Peygamber Efendimiz
Hani ehliyet almamışsın. Yani iyi şoförsün de ehliyet almamışsın.
ehliyet almamış. Yani İlyas abi iyidir ama
Daha trafik kurallarını bilmiyorsun.
İlahiyat.
Yoldaki işaretleri şaşırtıyorsun hocam.
ha, yani mealcilere kendisini kaptırmış ki ya Kur'an'ı irşad edecek. Ama önce Kur'an'ı anla ondan sonra.
Eyvallah. Eyvallah.
Şimdi
Neyse bu gece de yeter.
tespihten bu yeter.
İlyas Hoca. Bu gece yeter bence. Ne dersin?
Yeter. Gerçekten yeter. Bugün kapatalım.
He ya.
Saat 12 olmuş.
Eğer
Şimdi gelin hep birlikte ey kitap ehli, gelin hep birlikte aynı ilkeye inanalım.
eyvallah.
Ali İmran suresi 64. Kimimiz kimimizi Allah'a denk tutmasın, eş tutmasın. Ey Hristiyanlar!
Kim tutmuş? Kimse tutmamış. Kimse
Ey
Ben de bir
tutmamış.
Hristiyanlar! Burada Hristiyanlar da dinliyor bizi. Ey Hristiyanlar! Siz İsa cennete katacak bizi demeyin. Allah'la denk tutmayın İsa'yı. Ey Müslümanız elhamdülillah diyenler!
Hocam
Siz de Muhammed Peygamberi Allah'a eş tutmayın. Muhammed cennette ok atacak kapıda bekçi demeyin. Gelin hep birlikte la ilahe illallah diyelim. Allah'tan başka hüküm koyucu yok diyelim. Eğer inanmazlarsa biz Müslümanlardanız deyin.
devamını da söyle. Hocam devamını da söyle.
Eğer inanmazlarsa biz Allah'a teslim olanlardanız, Müslümanlardanız deyin.
Hocam devamını da